Herkese merhaba. Bu videoda kuru ciltler için ev yapımı bir yüz nemlendiricisinin nasıl yapılacağını göstereceğim. Kuru cilt bir susuzluk durumu değildir ve yeterince su içmediğiniz anlamına gelmez. Hepsi bu kadar da değil. Ne kadar fazla su içerseniz elektrolitlerinizi seyrelteceğiniz için cildiniz çok fazla kuru olur. Dehidrasyon birçok belirtiye neden olur ama genellikle kuru cilt dehidrasyon belirtilerinden değildir. Kuru cilt düşük E F A demektir. Peki E F A'nın açılımı nedir? Esansiyel yağ asitleridir. Doymamış yağlardan bahsediyorum. Doymuş yağlar değil, yani omega üç yağ asitlerinden bahsediyorum. Esansiyel yağ asitleri omega üç ve omega altıdan ibarettir. Fakat omega altıdan özellikle bahsetmemin nedeni zaten beslendiğiniz ürünlerde çok fazla omega altı yağının bulunmasıdır. Mısır yağından, soya fasulyesi yağından, kanola yağından ve pamuk tohumu yağından bahsediyorum. Ayrıca omega üç yağ asitlerini yeteri kadar alamıyoruz. Bu yüzden omega üç yağ asitlerini yeteri kadar alamadığımızdan cildiniz çok kuru ve pul pul olur. Aslında üç tip omega üç vardır. E P A ve D H A vardır. Aynı zamanda öncül olan A L A'ya da sahipsiniz. Bu bir dereceye kadar E P A ve D H A'ya da dönüşebilir. Bu omega üç yağ asitleri aslında cildi U V ışınları yani ultraviyole ya da mor ötesi ışınları gibi güneş ışığından korur. Bu yüzden cildiniz için pek çok şey yapar. Sadece cildinizi nemlendirmekle kalmaz, aynı zamanda U V ışınlarına karşı da koruma sağlayabilir. Omega üç yağ asitlerini nasıl mı alırsınız? Sardalya, morina karaciğeri, morina karaciğeri yağı, somon gibi balıklar, su yosunları ve bunun gibi şeylerden. Peki yüzünüze gerçekten sardalya yağı mı yoksa morina karaciğeri yağı mı sürmek isterdiniz? Belki de bu sizin için pek iyi bir fikir değildir. Su yosunu ezmesini yüzünüze sürebilirsiniz. Bu videodaki tavsiyem chia tohumu ve deniz yosunu kullanmaktır. Yüzünüzde daha fazla nemlendirme etkisi yapacak olan bu yüz maskesini şu şekilde hazırlayabilirsiniz. Küçük bir kaba altı çay kaşığı su ve iki çay kaşığı öğütülmüş chia tohumu ekleyin. Chia tohumundaki o yağların bir kısmını çıkarmak için onları öğütmelisiniz, değil mi? Sonra bir çay kaşığı deniz yosunu ekleyeceğiz. Yosunu toz halinde alabilir veya bir deniz yosunu takviyesi tableti şeklinde alıp bir kapsüle ekleyebilirsiniz. Ya da küçük kuru bir yosun yaprağı alıp buruşturup bir çay kaşığına koyup karışımın üzerine ekleyebilirsiniz. Daha sonra karışıma bir çay kaşığı zeytinyağı ekleyin ve hepsini karıştırın. Ancak iyi bir sızma zeytinyağı kullandığınızdan emin olun. Bunların hepsini karıştırıp karışımı yüzünüze uygulayacaksınız. Sonra on beş dakika bekleyin. Sonra yüzünüzü yıkayın. Sonra chia tohumundaki ve deniz yosunundaki omega üç yağ asitlerinin cildinize girdiğini göreceksiniz. Cildinize sürdüğünüz her şey emilir. Ellerinize veya yüzünüze sürdüğünüz tüm bu nemlendirici ürünleri petrol bazlı, alkol veya kimyasallar içerir.
Bunlar da doğrudan cildinize nüfuz eder.
So you really,
Bu yüzden yüzünüze ne sürdüğünüze gerçekten dikkat etmelisiniz. Bu bitki yapraklarını ilaçlamaya çok benzer.
so it's very like spray
Besin maddelerinin bitkilere püskürtülmesi gibi doğrudan yapraklara gider.
goes right the same thing.
Vücudumuzda olan şey de aynıdır.
Now, I do want to point out,
Bunun hızlı ve geçici bir çözüm olduğunu belirtmek istiyorum.
okay,
Tabii ki cilt kuruluğunuzun arkasındaki gerçek nedeni bilmelisiniz.
and you
Beslenmenize omega üç yağ asitlerini dahil etmeye başlamalı ve ayrıca cildinizin kuru olmasına neden olan diğer etmenlerden kurtulmalısınız.
could be
Mesela sigara içiyor olabilirsiniz veya pasif içicisinizdir.
getting or you
Ya da çok alkol alıyorsunuz ya da çok şeker tüketiyorsunuzdur.
or you're going
Ya da cildinize zarar verebilecek çok stres yaşıyorsunuzdur.
to our skin.
Burada bir dipnot eklemek istiyorum.
You have all
Cildinizde olması gereken çeşitli, yararlı mikroplara sahipsiniz.
that are using certain types of
Bu nedenle cildinizi temizlemek ve maddeleri çıkartmak için belirli türde temizleme kremleri veya temizleme losyonları kullanırsanız cildinizdeki dost mikropları da yok etmiş olursunuz.
you also skin that
Bu da kuruluğa, tahrişe veya kızarıklığa neden olabilir.
so stress
Dolayısıyla stres cildinizdeki mikropları etkileyebilir.
skin
Belirli sebeplerden dolayı bağırsağınızda yeterli mikrobiyom veya iyi bakteri olmaması, diyelim ki örneğin bir antibiyotik aldınız.
micro certain say for example can also
Bu da cildinizi içten dışa etkileyebilir.
there's a lot
Kısacası cildinizin kuru olmasının birçok farklı nedeni olabilir. Bu nedenlerden biri omega altı yağ asitleri açısından çok yüksek olan tohum yağlarıdır.
it could corn soy
Mısır yağı, soya fasulyesi yağı veya kanola pamuk tohumu yağı içeren besinlerle tipik bir Amerikalı gibi besleniyor olmanızdan kaynaklanabilir. Çünkü bu durum omega üç yağ asitlerinde bir eksiklik yaratacaktır. Bu aslında oldukça yaygın bir durumdur.
or it could
Ya da bu denediğiniz başka şeylerden kaynaklanabilir. Sabunla ilgili izlemeniz gereken gerçekten ilginç bir videom var ve linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Duştan çıkan musluk suyu sizi florür ve klora maruz bırakacaktır ve cildinize büyük zarar verir.
provide very harsh
Dolayısıyla bir filtre almalısınız.
and
Ve petrol veya alkol bazlı makyaj veya belirli fondötenler kullanıyorsanız bu kuruma etkisi yaratabilir.
all drying out
Ama sırada izlemek için gerçekten iyi bir videom vardır.
seen that
Sabunla ilgili yayınladığımız videoyu izlemediyseniz buradan ulaşabilirsiniz.
check it out.